Osmanlı'nın Osmanlı Olimpiyat Cemiyeti'nin kuruluşu konusunda e, şimdiye kadar yapılan araştırmalarda maalesef bir kafa karışıklığı var. İlk olimpiyatla tanışmamız bin sekiz yüz doksan altı Atina Olimpiyatları öncesi.
Hı.
E, ilk olimpiyatlar Yunanistan'da, Atina'da yapılıyor ve e, Yunanistan Atina Olimpiyatları için resmi bir katılım yapılmıyor. Osmanlı, evet, bin sekiz yüz doksan altı Atina.
Yani ilk modern resmi olimpiyatlar bin sekiz yüz doksan altıda. Yani yüz on yedi yıl önce başlamış.
Evet, evet, Atina. E, Baron Corvert'in başkanlığında bin sekiz yüz doksan dörtte Fransa'da toplanan komite Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni kuruyor ve bin sekiz yüz doksan altıda ilk olimpiyatların Atina'da yapılmasına karar veriyor. Osmanlı'nın bu olimpiyatlara resmi olarak katılmadığı kesin. Fakat e, Olimpiyat Komitesi ile ve Yunanistan'la Osmanlı Devleti'nin çeşitli ilişkileri var. E, bin sekiz yüz doksan beşte e, Osmanlı Devleti'nden kılıç ve çeşitli silahların olimpiyatlarda sergilenmesi yönünde bir talep var. Bu konu, bu talep tabii Yunanlılardan.
Yunanlılardan.
Bu talep olumlu karşılanıyor.
Affedersiniz, niye istiyorlar?
Orada bir sergi yapılıyor olimpiyatlarda. E, tarihi süreçte kullanılan silahlarla ilgili herhalde. O çerçeve, evet, o çerçevede bir talepleri olumlu karşılanıyor.
Spor ve silah güzel ya.
Ayrıca yine Sisam Musiki Cemiyeti'nin olimpiyatlarda müzik icra etmesi için bir davet var. Ve bu çerçevede Sisam Musiki Cemiyeti Atina sefareti vasıtasıyla merkezden izin istiyor.
Hı. Yani Sisan bizde o sırada.
Evet, bizde. Bizde. Bununla ilgili olumlu veya olumsuz bir cevap bulamadık. Fakat böyle bir talebi İstanbul'a ilettiklerine dair evraklar mevcut. bin sekiz yüz doksan
Demek müzik de bu faaliyetlerin içine giriyordu.
Evet, evet. Yani e, bando ve diğer e,
Evet.
Törenler için herhalde.
Hocam Orfe'yi düşünün.
Evet.
Olimpiyat, Orfeus tabii.
Yani ilk törenlere, bu da bilinen bir bilgi değildi değil mi? Ben hiç rastlamamıştım yani böyle silah gittiğine dair.
yok bilinen, evet, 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 bilinen bilgi değildi. Şimdi Türkiye'de şöyle bir problem var. E, Türk spor tarihi araştıranlar arşive maalesef hiç girmemişler.
Evet dediniz, evet.
E, Osmanlıca bilmediklerinden dolayı e, bu bilgiye ulaşmakta zorlanıyorlar. Bir de Maarif e, bir beş, dört beş yıl oldu açılalı.
Maarif Nezareti, Milli Eğitim Bakanlığı, evet.
Maarif, Maarif Nezareti'nin fonu. Onun için buna ulaşmakta da zorluk çekebilirdi insanlar. Bu çerçevede biz,
Yani doksan altıdaki ilk olimpiyatlara biz gitmiyoruz, silahlarımız gidiyor.
evet, silahlarımız gidiyor. Şimdi peşinden Türkiye'de Milli Olimpiyat Komitesi'nin kurulması yönünde çeşitli faaliyetler var. Özellikle Selim Sırrı Tarcan bu konuda en önemli isim.
E, Osmanlı spor eğitimi ve Olimpiyat Cemiyeti'nin kurulması noktasında çalışılıyor. İlk Osmanlı'nın Olimpiyat Cemiyeti ile ilk ilişkisi bin dokuz yüz altıda Brüksel'de Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin bir e, kongresine daveti var Osmanlı'ya.
Sezgin Bey affedersiniz. Şimdi Osmanlı Olimpiyat Cemiyeti nedir?
Osmanlı e, devletlerin, ülkelerin e, olimpiyatlara katılabilmeleri için bir olimpiyat cem- cemiyeti teşkil etmeleri gerekiyor.
Ya bugünkü Milli Olimpiyat Komitesi mi oluyor?
Tabii ki bugünkü Milli tabii, Olimpiyat Cemiyeti, bugünkü Milli Olimpiyat Komitesi.
Ha eski ismi Olimpiyat Cemiyeti. Hı. Bizde ne zaman kurulmuş bu?
Şimdi biz de e, bilinen tarih Selim Sırrı'nın ve Türkiye'deki spor tarihçilerinin anlattığı bin dokuz yüz sekiz. Fakat e, bunun böyle olmadığını e, izah edeceğiz, ortaya koyacağız.
Kaçta kurulmuş?
bin dokuz yüz on dörtte kurulmuş.
Ha sekiz değil, daha sonra.
Hayır, bin dokuz yüz on dörtte kuruluyor.
bin dokuz yüz on dörtte. Hı.
E, bin dokuz yüz altıdaki Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin toplantısına bir davet mektubu var Osmanlı'ya. Şu
Ekrana onu gösterebilirsek.
davet mektubudur. Bu,
Onları ben göstereyim müsaade ederseniz çünkü oradaki kamera.
buyurun efendim, bu
Efendim e, bu şurada tarih var. E, yirmi dokuz Fevriye Şubat bin dokuz yüz beşte e, Brüksel'den e, Kongre International Sport Education Fizik, e, Uluslararası e, Spor ve Fiziksel Eğitim e, Kongresi'nden gelen mektup.
bin dokuz yüz beş.
Yani Osmanlı e, Cemiyeti'ni olimpiyatlara davet ediyorlar. İlk olimpiyatlarda tanışmamız, yani bugünkü sürece gelen mesele, olimpiyat meselemizin orijinali, başlangıcı daha doğrusu bu. Orijini. Evet efendim. Ha, ondan sonra tabii şey de göndermişler. Ee, bu program, yani yapılacak olan kongrenin, kongreye çağırıyorlar burada. Bu kongrenin programı. Bunun devamı da var.
Burada kong-, e, komite üyelerinin olduğu liste.
Şöyle komitede neler olacak? Şöyle kısaca kimler varmış? Ee, Eberhard de Villeneuve, Le Comte Almier de Berthier, Sauvigny, Callot. Ee, bu Almanya, Fransa, İngiltere, Macaristan, Bohemya, Yunanistan, Belçika, Belçika, Hollanda, İspanya, Danimarka, e, İsveç, e, Avustralya ve Süd Amerika, Güney Amerika'dan çeşitli üyelerin katıldığı kongre efendim bu. Ne zaman? dokuz on dört Juan, e, e, Haziran e, bin dokuz yüz beşte toplanacakmış. Ve buraya gördüğünüz gibi şunlarla e, bu kongreye Türkiye'yi davet etmişler. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk bu.
Evet. E, tabii Selim Sırrı bu kongreye iştirak etmek istiyor. Fakat e, Osmanlı Bakanlar Kurulu'nda alınan bir karar var burada.
Hı hı. Bunlar hep Osmanlı arşivinden efendim. Sezgin Bey'in getirdiği e, evrak. Şurada pardon, şurayı Bu enteresan. Ee, Meclis-i Mahsus nedir Meclis-i Mahsus?
E, bugünkü
Babali Meclis, Bakanlar Kurulu mu?
e, Bakanlar Kurulu kararı tabii ki.
Gibi. Hı.
Bakanlar Kurulu kararı o.
Çünkü altta şeyleri var.
Hı hı. Evet, evet.
Efendim, e, Hariciye Nezareti'ne varid olup efendim Brüksel'de diyor bir diyor toplantı yapılacakmış. Bizi davet etmişler. Fakat diyor biz e, para konusunda biraz kısıtlama yapıyoruz.
Tasarruf tedbirleri.
Tasarruf tedbirleri aldık. Onun için diyor e, şeyler katılsın. Oradaki e, Brüksel'deki
E, Brüksel Masla,
Temsilciler.
sefaret.
Maslahat Güzel katılıyor.
Evet.
Mihran Kavafyan.
Şadefer yani Maslahat Güzel oradaki o katılsın diyorlar. Selim Sırrı'yı göndermiyorlar yani.
E, bu Mihran Kavafyan'ın katıldığına dair evrak e, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin arşivinde de mevcuttur.
Hı. İlk katılımımız o.
İlk, ilk ilişki bin dokuz yüz altıdaki Brüksel'deki Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin e, toplantısında cereyan etmiştir.
Evet. Hı. Ve Türkiye'yi ilk temsil eden orada Mihran Kavafyan.
Mihran Kavafyan'dır. Mihran Kavafyan'dır.
Evet.
Tabii e, Selim Sırrı Türkiye'deki olimpiyat macerasını, olimpiyat Selim Sırrı tabii e,
O bir jimnastikçi değil mi? Yok yok şey ilk katılan.
Hayır, Maslahat Güzel.
hayır Kavafyan
Ha, ha,
Maslahat.
temsilci
Diplomat.
o Maslahat Güzel.
noktasında, sporcu olarak değil, temsilci, Osmanlı
Ha, sporcu olarak diyorum.
Temsilci.
Devleti'nin temsilcisi noktasında katılıyor.
bin dokuz yüz altı.
altı. E, Selim Sırrı Türkiye'deki spor tarihi hakkında, e, yani daha doğrusu Olimpiyat Cemiyeti'nin kuruluşu hakkında Selim Sırrı tayin edicidir.